Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle patatesli kıymalı harika bir fırın yemeği tarifi paylaşacağım. İlk öncelikle şöyle beş adet orta boy patates kullanıyorum. Çok büyük olmayacak şekilde. Patatesleri böyle halka halka doğruyorum. Şu kalınlığı bu şekilde olursa iyi olur. Çok kalın olmasın. beş adet patatesi bu şekilde doğruyorum. İyice yıkıyorum. Yıkadıktan sonra bir kabın içerisine alıp dört beş yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekliyorum. bir çay kaşığı kadar tuz, yarım çay kaşığı da karabiber ekleyip hepsini güzelce karıştırıyorum. Baharat miktarını isteğe bağlı olarak arttırıp azaltabilirsiniz. Güzelce karıştırdıktan sonra şöyle bir kare borcam kullanıyorum. Bu kare borcama patatesleri diziyorum. Böyle üst üste gelecek şekilde sırayla patatesleri diziyorum. Ve gördüğünüz gibi borcamın altını tamamen patatesle kaplıyorum ve önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında yaklaşık yirmi yirmi beş dakika pişiriyorum. Bu arada kıymalı harcını hazırlıyorum. Burada domates, soğan ve yeşil biber var. iki adet orta boy soğan kullanıyorum. Soğanı böyle yemeklik küçük küçük olacak şekilde doğruyorum. Hazırlaması çok kolay ama çok lezzetli bir tarif. Sonra iki adet orta boy domates kullanıyorum. Yine domatesi de küçük küçük olacak şekilde doğruyorum. En sonda iki adet orta boy yeşil biberi de aynı şekilde doğradıktan sonra artık malzemelerimiz hazır oluyor. Gördüğünüz gibi yapması çok kolay. Sonrasında tavayı ocağa alıp üç dört yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekliyorum. Soğanları içerisine ekleyip güzelce kavuruyorum. Şöyle bir yedi sekiz dakika boyunca ilk önce soğanı kavuruyorum. Sonra içerisine üç yüz gram kadar dana kıyma ekliyorum. Onunla beraber kavurmaya devam ediyorum. Şöyle bir beş dakika kavuruyorum. İçerisine bir yemek kaşığı kadar biber salçası ekliyorum. İstiyorsanız domates salçası da ekleyebilirsiniz. Baharat olarak bir çay kaşığı tuz, yarım çay kaşığı karabiber ekliyorum. Çok dolu dolu olmadan. Salçayla beraber biraz daha kavurduktan sonra içerisine domatesi ve biberi ekliyorum. Bir beş dakikada bu şekilde pişirdikten sonra ocaktan alıyorum. Çok fazla pişirmenize gerek yok. Zaten fırında da pişeceği için bu kadar yeterli. Bu arada patatesi de fırından çıkarttım. O da güzelce pişti. Şimdi üzerine kıymalı harcı ekliyorum. Güzelce dağıtıyorum her yerini, böyle kıymalı harçla kapatıyorum. Patates de öncesinde fırında piştiği için sonrasında gayet güzel patatesler pişiyor. Merak etmeyin, hiçbir şekilde çiğ kalmıyor. Şöyle bir çay bardağı kadar üzerine su ilave ediyorum.
İyice suyu her yerine gezdirdikten sonra domates ve biberle üzerini süslüyorum. Ve tekrardan önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında yirmi dakika pişiriyorum. yirmi dakika sonrasında fırından çıkartıp şöyle üzerine kaşar peyniri ilave ediyorum. Bir beş dakikada bu şekilde pişirdikten sonra servise hazır hale geliyor. Bu arada beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Açıklamalar kısmına Instagram hesabımı bırakıyorum. Denediğiniz tariflerin fotoğraflarını benimle oradan paylaşırsanız sevinirim. Şöyle artık servis tabağıma aldım. Bu arada fırından çıkarttıktan sonra bir beş dakika ilk sıcaklığının gitmesi için bekletmeniz gerekiyor. Bekletmeden servis ederseniz patatesi biraz dağılabilir. Böyle dilim dilim patatesiyle üzerindeki kıymalı harcıyla çok lezzetli ama yapımı çok kolay bir yemek tarifi. Tarifimi denemeyi, kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın.